Cümleten selamun aleyküm. Yeni videoya hoş geldiniz. Bu benim ikinci videom. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Beni sorarsanız ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Bugün yolculuğumuz İzmir. Eskişehir'den şimdi hareket ettik. İzmir'e gidiyorum. Bugün günlerden 18 Şubat. İlk videoyla arasında bir hafta falan oldu galiba. Bir hafta 10 gün oldu. Tabii ben arada birkaç yola daha gittim geldim. Nasip İzmir yolundaymış. Ya gerçi o gittiğim yollar da zaten yine aynı. İstanbul yoluna falan gittiydim. Yani bir farklılık yoktu. Şimdi İzmir'e doğru devam ediyoruz. Saatimiz 19.30. Eskişehir'den şimdi çıktım dediğim gibi. İstikametim Kütahya. Nereden gideceğimi daha karar vermedim. Ya Gediz üstü gideceğim ya da Altıntaş, Dumlupınar, Banaz, Uşak o şekilde gideceğim. Şimdi Kütahya'dayken hava durumuna falan bakacağım. Gediz Dağı var orada. Bazen kışçılık yapabiliyor orası yani. Kar yağıyor. Buzlanma oluyor. Çok karayollarının girdiği bir yolda değil Gediz Dağı'nın orası. Bakalım. Kütahya'dayken bir hava durumunu falan kontrol ederim. Ona göre artık hangi yolu seçersem oradan da devam ederim. Bu videoda ilk videoda böyle çok böyle sessiz kalmamışım. Hep konuşmuşum falan. Bu videoda bazı bölümlerde sessiz de çekmeyi düşünüyorum. Hani izlemek isterseniz kamerayı şöyle direksiyon ve yola çevirip öyle video da almayı düşünüyorum. Bu sefer dönüşümüz kalabalık. Tek nokta adresimiz depoya gideceğim. Boşaltacağım. Dönüşte 4 tane adresten ham madde toplayacağız. Tabii operasyoncumuzu arayıp soracağız. Belki hani arada bir revize edip belki bir tanesini çıkarır ümit ederek. Bu arada sakallarım çok uzamış, kusura bakmayın. Gidince keseceğim. O zaman devam. İlerlerde görüşürüz. Buralar Kütahya. Yol durumuna baktım. Kar gözükmüyor. Hava da eksilerde değil. Gediz'den gitme kararı aldım. Bu Kütahya'nın bu çevre yolu biraz ışıklarla dolu. Eskişehir'den tarafından gelince de 3-4 tane. Burada da var bir 4-5 tane. Dur kalk, dur kalk, dur kalk. Sevmiyorum ama mecburuz. Aramızda belki Kütahyalı vardır. Şöyle çekeyim buraları. Belki biliyorlardır.
Arabamız bugün normal ağırlığında. 13,5 ton yük var. Güzel. Eskişehir'den çıkarken yakıtımızı sıfırladık. Yakıt göstergemizi. Şu an 88 kilometre yol olmuş. 31.9. Bunu sefer bittiği zaman size çeker gösteririm. Ya bir kamera alıp aslında arkaya şöyle sabitleyeceğiz. Ha, yapacağız zamanla inşallah. <coughs> Hastalığım da daha geçmedi. İlk videoda da hastaymışım. Çık abi. Çıkacaksan. Çıkmadın. Çıktın ama neyse, ben yavaşladım. Acelemiz yok. Saat 8.30 olmuş. Yani normalde niyetim depoya kadar gitmek ama bilmiyorum, bakacağım. Sabah 8 teslim yazmışlar. Nereye kadar gidersek. Şimdi benim takografım normalde Kula'nın tepesinde. Çok çok zorlarsan Salihli'yi yani görür belki ya da Salihli'nin girişine falan bitebilir. 45 vermem gerekecek. Yani 45 dakikayı boş yere harcamayabilirim. Bakalım bir saniye. Şuradan takografımıza gelelim. 1,5 saat sürüş olmuş. 3 saat sonra benden 45 isteyecek. Ya Salihli olmazsa Kula olur. 3 saat 11 çeyrek yapar. 11 çeyrek. Bu arada yani böyle takograf nasıl kullanılır bunların hepsini de anlatabilirim. Bilmeyen ya da başlamak isteyen, öğrenmek isteyen olursa ya belki videolar çok vardır da ben de bildiklerimi ya da bu takografı nasıl kullanıyorum anlatabilirim istenirse. <coughs> Eskişehir'den İzmir 7 saat civarı sürüyor. 6-6,5 saat. Gitmene bağlı 7 saat.
Yani dediğim gibi 11.30'da durduğum zaman uyku durumum nasıl olursa belki 45 verir devam ederim. Ki zaten 45 verip devam edersem 12'de yürümüş olacağım. 2 saat yolum kalsa gece 2'de varacağım. Ha belki gidebilirim çünkü önümde bir araba varsa benim orada boşaltmam 10.30-11'i bulur. Gece 2'de dursam takografım 9 saat yatar yapmış oluyor. Ondan dolayı uykum olmazsa gidebilirim de. Az önce güzergah söylerken yarıda bırakmışım. <coughs> Şimdi Gediz üstü gideceğim için Kütahya Gediz. Uşak Organize'nin oraya geliyoruz orada. Uşak'ı görmüyoruz. Dönüyoruz İzmir yönüne doğru. İşte Kula, Salihli, Turgutlu, Kemalpaşa, İzmir. Bu şekilde devam ediyor yol güzergahı. Buralar hep Kütahya'nın mahalleleri. Çok güzel yerler ya Kütahya. Ben çok seviyorum Kütahya'yı. Sadece bir şu çevre yolundaki lambalar olmasa sağlık olsun. Buradan tüm Kütahyalılara da saygılar, sevgiler. İlerleyen dakikalarda yine açarım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Evet. Güzel bir İzmir sabahından herkese günaydın. Tabii saat 12 çeyrek geçiyor. Tam da günaydın ama bize günaydın. Dün çok yolda çekemedim. Arkadaşlarla falan denk geldik. Takıldık. Ondan dolayı biraz video alamadım. Kusura bakmayın. Ne yaptık? Gece depoya geldik. Yattık. Üçüncü arabaymışız. Şuradan şöyle bir dönüş. Aracımızı boşalttık. Bir saniye. Evet. Aracımızı boşalttık. Şimdi evrağımızı falan aldık. Dönüş yüküne geçiyoruz. Dönüşümüzde birkaç değişiklik oldu. 4 adresten yükleme yapacaktık. <coughs> Muhtemelen 3. araba olduğumuzdan dolayı 2 tanesi iptal edildi. Şimdi İzmir'in Gazi Emir bölgesindeyiz. Gazi Emir'deyiz. Buradan çıkıyoruz. Otobana bağlanıp Çiğli yönüne. Çiğli'ye gideceğiz. Çiğli Atatürk Organize Sanayi Bölgesi. Oradan yükleme yapacağız. Oradan sonra Kemalpaşa, evet, Kemalpaşa'ya geçeceğiz. Kemalpaşa'dan da yüklememizi yapıp nasip olursa Eskişehir yoluna doğru devam.
Hava bugün çok güzel. Kaç derece? 12 derece ama yaz havası gibi. Yaz gelsin artık yani. Bunu haberlerde gördüm. İnternette de atmışlar. Şoför abilerimiz de paylaşmış. Her yerde kar varmış. Samsun-Ankara yolu. Yozgat-Çorum yolu. Sivas arası falan. Hep kar var diyorlar. Bugün biz güneşle gidiyoruz. Onlar karla cebelleşiyor. Kar da lazım, yağmur da lazım. Kar yağmadı, mikroplar kırılmadı arkadaşlar. Bakın herkes hasta. Daha hastalığım iyileşmedi ya. Antibiyotik içiyorum. Koca antibiyotik bitti. Ama hastalık bitmedi. Bunlar da biraz yerleşim yeri. Evlerin arasından geçiyoruz. Öyle. Ben bir dönüş yükümü sarayım. Evet, burası Bornova. Şöyle. Biraz dağlık bir yerleşim. <laughs> Çok güzel buralar ya. Şimdi ne yapıyoruz? Çiğli Organize'ye gidiyoruz. Az önce bahsettiğim gibi. Çiğli Organize'de iki noktamız var. Oradan ambalaj yükleyeceğiz. Fabrikamızın ambalajlarını. Sonra bir Kemalpaşa'da bir adresimiz daha çıktı. Kemalpaşa'ya geçip saracağız. İzmir Şehir Hastanesi. İzmir'de yaşayanlar çok şanslı ya. Çok güzel yerler bunlar. Bence. Koltuğumuzun havasını şişirelim. Evet, Bayraklı tünellerine de geldik. Burası Bayraklı Tüneli. Sonra sallanacağız aşağı doğru. İleride Çiğli Organize. Hadi ben yük sarmaya. Tekrardan selamlar. Neredeyiz? Kemalpaşa'dayız. Dönüşlerinin hepsini sardım. 3 yerden yük yükledim. Ambalaj var. Ham madde var. <coughs> Dönüşlerimizi yükledik. Şimdi nasipse Eskişehir'e doğru yola çıkacağız inşallah.
Bir 7 saat, ortalama 7 saatlik kadar bir yolumuz var. Olsun. Artık bugün geç dönüyoruz Eskişehir'e. 11 gibi varsam saat 4, 4 bu arada saat 16:17. 4.30 desen takografım 15 vermiş. Yarım saat mola isteyecek benden. 6, 6.30, 7. Gece 11 gibi falan Eskişehir'e varırım diye tahmin ediyorum. Yorulduk. Vallahi yoruldum. Aslında uykuyu da aldım ama 3 kere dur kalk dur kalk in. Bir de İzmir'in otoban trafiği beni benden aldı. Bir de yükleme adreslerimin arası çok farklı farklı ya. İki tane adresim Çiğli organizedeydi. Diğer adres Kemalpaşa'da. Allah'tan hallettik de. Şimdi yine güzergahımı aynı şekilde bu sefer Turgutlu, Salihli, Kula, sonra işte Uşak Organize'den geri döneceğiz. Gediz, Kütahya ve nasipse Eskişehir. Eskişehir'de ya 3 yerden mal topladık. Eskişehir'de 4 yere mal. Neyse, sağlık olsun. İşte İzmir'i bu yüzden sevmiyorum. Yani iş açısından. İzmir bölge biraz can yakıyor bizim firmada. Ne burada bir şey var. Neyse. Bu aralar yollarda da çok fazla denetimler var arkadaşlar. Her yer radar. Şimdi radar tabelası koymuşlar yere. Evet, ileride de radar var. Cezalar can yakıyor can. Geçen ay bayağı bir radar cezası yedim. O yüzden problem. Yani işte bu işe yeni başlamak isteyen varsa şu an izleyen bunların hepsini öğrensin. Bak bu işin radarı var, cezası var, tako cezası var. Cepten çıkan da oluyor yani.
Sütçüler'deyiz. Sütçüler Kavşağı. Artık bundan sonrası işte bu yolu sevmeme sebeplerinden bir tanesi de bu arkadaşlar. Buradan işte Kemalpaşa'dan Eskişehir'e kadar, yani hadi Eskişehir'i saymayayım da yani Uşak Organize'nin oraya kadar belki 100 tane, 100 tane yoktur da 50 tane falan trafik lambasına girip çıkıyorsunuz. Belki 50-60 yani. 60 tane trafik lambasına girip çıkıyorsunuz. İşte dur kalk, dur kalk, dur kalk. Ya buralara bir düzenleme getirseler aslında çok güzel olur da. En son 2 sene önce Çiğli Organize'ye gitmiştim. 2 senedir İzmir bana denk gelmiyordu. Çiğli Organize'ye neler olmuş öyle ya. Yani abartısız söylüyorum, her caddesinden tramvay geçiyor. Her caddesinden yani. Evet, yayalar için çok güzel, işte işe gelip gidenler için çok güzel bir şey ama trafiği vallahi çok garip olmuş. Yani bu bizim kırmızı ışık sevdamız. Yani ne bileyim, yurt dışında videolar izliyorum ben. Ana arterler böyle çok böyle kesişim noktaları dışında trafik ışığı koymuyorlar insanlara ama ne bizde herkesin evinin önünde neredeyse trafik ışığı var ya. Aslında güzel, boş ver. Yayalar için falan güzel oluyor. Burada her yerde depo var. Ona bakıyorum da. İzmir yani depoculukla geçiniyor herhalde. Bu arada bu tık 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 diye duyduğunuz ses de rotardar sesi. Milletin diğer markaların rotardar kollarından çok ses gelmiyor ya da sesi akustik yapmışlar ama Mercedes öyle değil. Mercedes kara düzen. Şu sese bak, tak tak tak. İlerleyen dakikada yine açarım. Bu sefer videosu da böyle olmuş olsun. <coughs> Sonra tabii benden istediğiniz konular varsa artık anlatmaya başlarım. Bu bizim bir tanışma videomuz gibi olsun bu iki video. Evet, burada araba arıza yapmış. Bu iki video bizim tanışma videomuz gibi olsun. Ondan sonra inşallah istediğiniz her şeyi çekerim. İlerleyen dakikalarda da açarım. Evet. İlerleyen dakikalarda açarım dedim ama açmadım değil mi?
Sırada biz ne yaptık? Sırada geldik. Eskişehir'deyim. Hop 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 hop. Eskişehir'deyim. Fabrikamızdayım. Dağıtım yapıyoruz. Farlarımız sönmüş. Son fabrikasındayım. Yanaşıyorum. İnsanlar çok bencil. Çok bencil, çok. Herkes kendini düşünüyor. İnsanlığımızı kaybettik ya. Başka bir şey demeyeceğim. Eskişehir'e ben size videoda demiştim. 11 gibi gelirim. Ben 11 gibi geldim. Arkadaşlar saat söylüyorum size. Saat 1'i 20 geçiyor. Ne yapıyor? 2 saat 20 dakika yapıyor değil mi? Evet. 2 saat 20 dakikadır mal dağıtmaya çalışıyorum. 2 saat 20 dakikadır mal dağıtmaya çalışıyorum. İşte. Bir şey demek istemiyorum. Denilecek çok şey var da demek istemiyorum. Nerede kaldı? Neyse. Bu video biraz bölük pörçük oldu. Oradan oraya, oradan oraya. Siz biraz jet hızıyla İzmir'e götürüp getirdim. Yanaştım. Bu da kapanış videosu olsun. Hepinize çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Buralara kadar izleyen varsa. Bu arada abone olun, yorum atın, bir şeyler yapın. Değerlendirin yani. Ne bileyim. Her şeye açığım. Yazın şöyle şöyle yap deyin. Böyle böyle. Ben de ona göre yapayım. Şunu çek deyin, bunu çek deyin. Yapayım yani. Bir de abone olursanız dediğim gibi çok sevinirim. Bana iyi geceler. Size de artık gündüz izliyorsanız iyi günler. Şimdi gece izliyorsanız iyi geceler. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.